Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Sivil Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bayağıdır sivil devreye çıkmıyorduk. Şöyle canımda bir Hilux çekti. Ne oluyor lan, daha çıkmadan ay yaşlar gelmeye başladı. Yeni kasayla bir turlayalım dedik. Jandarma çıkması. <laughs> Pöhlerden bugün ödünç aldık arabayı. Evet, şöyle telsiz de verelim, devreye başlayalım. Show me the night.
Roger, one Sam eighteen. Proceed with patrol.
Hadi bakalım. Yine çakar düzenimiz aynı.
We have a report of property damage on Jamestown Street.
Ne oluyor lan, daha bismillah.
Respond code three.
Bir asayişle başladık hemen. İyi bağla, inceden ısınalım diyeceğim de vermeyecek herhalde. Vermedi aynen. Oğlum şu toptancılara da söyleyeyim, oraya yola bırakıyorlar direkt ya. Evet arkadaşlar, gerçek hayatı soranlar var. Bayağıdır yeni bölüm atamıyoruz. Yoğunluktan dolayı maalesef yetiştiremedik. Yakın zamanda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sezon finali falan yok yani. <laughs> Yoğunluktan atamıyordum. Şimdi L S P D F aracında iki bin yirmi beş güncel kurulum bekleyenler var. Arkadaşlar ben daha kendime bile kurmadım.
Attention all units.
Ya oyuna durmadan bir yeni güncelleme geliyor. O yüzden henüz daha yeni versiyonu kendime kuramadım. Ben halen bir buçuk iki sene eski oyunla takılıyorum. Yani her zaman söylüyorum zaten size tavsiye, crackli G T A mı indiriyorsunuz, update mi kapatıyorsunuz? Bir kere kurduktan sonra bir daha update almayın veya kenarıya oyun ayırın. Ben şimdi güncel oyuna geçerken orada da son defa artık bir <laughs> kurulum videosu çekerim. Ne oluyor lan?
We've got a disturbance on.
Niye tın tın gidiyorsunuz oğlum? Yürüsenize lan. Aman aman, devriye ekiplere çarpmayalım şimdi. Bakalım buralarda ne var ne yok. Akşam hızlanır gerçi buralar da. Bugün trafik bir yoğunluk var gibi gene. Hava kapalı. Evet, haritada sağda solda bir şeyler belirmeye başladı gene. Ne oluyor? Buradan geçen eleman kim? Bak biri gidiyor. Bir ambient olaylar çıkmaya başladı yine. Bu kasaba taraflarında daha güzel oluyor aslında, toprak yollarda da. Yakışıklı duruyor. Bu abide ne var? Eyvah, çete gibi duruyor lan bu. Tofaşlı mofaşlı. Dur bakalım şunu bir alalım. Bak gazlamaya başladı oğlum, kaçma dur. Bir sorgu atalım. Ne o anten lan, biz sivil polisiz, bizde anten yok lan. Gene NASA ile haberleşiyorsunuz. Çek abicim sağa çek. Ne oldu bu sağa yanaştı bu. Kaçmasın. Bak kaçacak durmamış. Tamam kal öyle kal.
Sivil polis, sivil polis, sıkıntı yok. Dur oğlum dur, niye iniyorsun? Aha silahı var la. Sıkı, sıkıyor mu oğlum bu yerden? At lan onu. At at ha. Heh, ver onu, ver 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 ver. Aferin Sülon, bugün ayarında herhalde, bak çıt yakaladı. Yavaş yavaş, ağır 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 ağır. Tamam, olay yok. Panik yok, aldık.
Attention all units.
Ne lan hemen silahla iniyorsun?
Suspect apprehended in Rancho. All units stand down.
Araçta morfin falan var. Fanta, yan keski bir şey yok. Dur plakaya bir bakalım. Ne yaksın Sülo, bir şunun üstünü bir ara bakayım ya. Kimliğe de bakalım. Varan bir hemen yakalandı. Hoppa, ehliyet yok. Georgie kardeş. Üzerinden bir şey çıkmadı. Araç çalıntı. Ha. Çalıntı araçla yakalandı. Tamam, buna yap çalıntı araçtan işlem abi.
Dispatch to an available unit.
Oo, ihbarı verdi haritanın bir ucunda. Neyse adamı verdik, tamam. Şunu da çekici çağıralım hemen. Devam et sivil devreye.
Flatbed, assistance required on Davis Avenue.
Tamam. Ne oluyor lan bugün? Bak bir çalıntı araçla başladık. Ara sokaklarda falan bir şeyler yakalayabileceğiz herhalde. Gelmişken şöyle şuraları bir yoklayalım.
Attention all units.
Ne oldu gene, motor mu çaldınız ya?
We've got a stolen vehicle on um, Strawberry Avenue.
Gene takacaklar bizi kollamacaya. Mahallenin başından ne çıktı yine? Normal G B T'ye düşemiyoruz mu ya? Bak burada var gene bir şeyler. Ne yapıyorsun oğlum? Öldürtecek bana kendini şimdi ya. Vay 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 bak. Adam atmış makineyi yere ya. Aha. Gel gel. La öttüre öttüre gidiyor lan bu. <laughs> Vagos. Sağlı yanaş Vagos. Nereye nereye? Alırım anahtarını. Eyvah, mahalleye doğru çekiyor ha.
That's my last time forgiving.
Tamam kal. Sakin kal. Bir kimliğe bakıp gideceğim, sakin kal. Dur inme inme oğlum, inme lan. Aa bacağım. Manyak çocuk, ne yaptın?
Assistance required in Rancho.
Oo. Ananı satayım. Allah'ım, Allah'ım ölüyorum. Ölemem, ölemem. <laughs> Oğlum bu ne? Sülo gitti. Sülo gitti oradan.
Assistance needed in Rancho.
Gitti. Oğlum bu kadar karıştırmasaydınız ya.
Gel abi, özel harekatlar da. Lan sıkıştım sıkıştım. Heh, geldi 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 geldi. Deli White. Sık abi sık abi sık abi. Tarattır. Tarattır tarattır. Abi içimize ettiler abi. Vagos'la Allah cezanı verecek. Ya adamlar geldi halen bana atıyorsunuz. Siz de var ya. Bunlarda da şerefsizlik var. Özel hareket geldi, tarattırmalıyla tarıyor. Adamlar halen bize atıyor ya. Pepe ölme Pepe. Pepe. Ne oluyor, halen bitmedi. Nereden geldin Yaşar diyor. Gelmez olaydın. Keyfi yerindeydi adamın. Eyvah. Bu sefer durum ciddi galiba abi. Acilli, acillik oldu. Normalde atlatıyordu da. Ne oluyor oğlum, bitmedi bitmiyor. Bunlar azmış ya. Adamlar özlemiş, çatışmayı özlemiş ya. Mahallenin haline bak ya. Perişan oldu millet ya. Allah da sizi kahretmesin ya. Gel gidiyoruz Sülo, gel. Git lan git lan, adamı acile götürmemiz lazım. Dur bekle. Dayan dayan oğlum dayan. Evet, kaldığımız yerden devam, tamam. Sülo paslanmış biraz ya. Dur şuradan ben de cepleyeyim bak. Üstüm başım kanter içinde geldik. Yetiştireceğiz derken neyse ortalık karışmaya başladı. Şuradan hemen bir ben bir yelek giyeyim. Lan ne silahı, dur. Beyin yandı benim de. Tamam. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam. Ulan çok karıştı. Acil ben de ölümsüzlük açmak zorunda kaldım. Normalde gerçekçilik olsun diye ben mermilerden kaçarım, sağa sola çok çatışmaya müdahil olmam.
Attention all units.
Pusarak oynarım biraz.
Officer requesting backup in Davis.
Ama harita öyle bir kızardı ki dedim kesin gideceğiz. Mecbur müdahalede <laughs> bulunmak zorunda kaldık. Ne oluyor lan? Kaçırdık bak, kovalamaca varmış. Neyse. Verir gene, dur bakayım. Kovalamaca gerek yok bak. Çıkıyor zaten gene. Bu ne yapıyor oğlum? Uf, tabelayı yıktı geçti lan. Allah Allah, varan iki. Oğlum bu Bu bölgede bir şey var bugün ha. Aç abi, aç ışığı. Boşalt ışığı, ışığı boşalt. Bu niye dört dönüyor lan buralarda? Yol ver, yol ver. Bak dört dönüyor bu ha. Yakalayamıyorum da ekipte takamıyoruz peşine. Ne yaptın oğlum sen ya?
Agresif driving diyor. Ne agresif driving ya? Adam yıktı geçti bütün şehri.
Dispatch! Suspect in a car! I repeat, suspect in a fucking
Al işte gidiyor bak.
Units reporting a suspect on the run in Rancho.
car!
Daha demin ihbar kaçırdık, gerek yok ki.
Attention all units. Suspect spotted southbound driving a, a white Declasse Tornado sports car on Innocence Boulevard.
Atıyor zaten bize. Manyağa bak manyağa.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Alo ulan şerefsiz.
Target heading west, doing sixty miles per hour on Altopia Parkway.
Aman önüme atlamasın şimdi biri de. Bağladı otoyola bu. Nereye gidiyor düldülle ya? Kim ulan? Takkeli biri var. Abla mı?
Target last seen heading west, doing seventy miles per hour on Davis Avenue.
Niye kaçıyorsun ya? Bir, bir plaka sorgu atalım şuna bakayım. Araç çalıntı mı acaba?
Target vehicle license plate two five King Ocean Ida three four five.
Plakanın üstüne bir şey çıkmadı ama.
Target is ten four north on um Dutch London Street.
Suspect heading.
Dur artık, dur artık. Ekip de gelmedi ya.
Assistance required on um Dutch London Street.
Copy, this is Adam six, on our way. Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Mecbur takacağız buna, yapacak bir şey yok.
Target heading north, doing seventy miles per hour on uh Calais Avenue.
Yeter, belediyeye kaç paralık zarar verdin. Yıkmadık şey bırakmadı.
Dispatch, this clown just crashed his clown car.
Çek lan çek.
Target last seen heading west on San Andreas Avenue.
Dur lan. Ulan hep de yırtıyor ha. Ağır geçirmek istemiyorum da.
Target seen heading west on uh Marathon Avenue.
Lan ne yapıyorsun sen ya? <laughs>
Assistance required on uh, Movie Star Way.
İn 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 in. Lan çıkarsana oğlum.
Copy that, we are on our way.
Bin Allah kahretmesin bin.
Suspect heading west Del Perro.
Durdu mu? Ne durması, gidiyor dümdüz, bizimkiler gene sıkıştı. Al işte, kaçırmayın sakın onu.
Assistance required on South Boulevard Del.
Lanet olsun, lanet olsun. Oğlum bir saniyeyle nasıl kaçarsın ya? Direkt bitirdi, bir de kayıba da düşürmedi ya. Allah kahretsin. Lan kayıp aranıyor'a çekseydim bari de arasaydım ya. Çat diye bitirdi gevur ya. Ben sevmiyorum arkadaşlar böyle çok Amerikan tarzı oynamayı, anladın mı? Ben arabaya kıyamıyorum yani vurmaya. Biliyorum polis araçlarının kaskosu yok. Cepten çıkıyor. Burası T R. <laughs> Yaptırırsa karakol kendi arasında para toplayıp yaptırır yani kaskoyu. Yoksa arabayı vuramıyoruz yani, birazcık böyle gerçekçi oynamaya çalışıyoruz da. Giden gitmiştir, olay bitmiştir. Ee, gerçekte olduğu gibi her şahsı da yakalayacak halimiz yok. Bir kaybımız var. Plakayı aldıydım değil mi ben onun? Abla hadi abla abla hadi ya. Ticarethaneye çevirdiniz burayı, dağıtın ya.
Perp located, in pursuit.
Ne oluyor gene, ne oluyor? yirmi beş koyu üç yüz kırk beş çıkmadı. Yok, araba da makoko oldu. yirmi beş koyu üç yüz kırk beş. Bak çıkmadı. Çalıntı plaka. Neyse M O B S'ye takarız biz onu. No, arkada ne oldu gene ya?
Target seen heading west on foot in Del Perro.
Kimi kovalıyorsunuz lan yine? Ya sen kimsin oğlum ya? Ne oluyor ya? Kimi yakaladınız ya? Ulan Sülo rahat durmuyorsun sen de ha. Aa, hırsız mı? Dur dur abicim, dur dur dur, tamam tamam. Dur.
Officers report uh, possible one forty-eight in Del Perro.
Tamam. Uh. Dur abla, ne yaptın ne yaptın? Allah seni kahretmesin ya.
Respond code three.
Al işte gel.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Tamam lan tamam. Git lan git. Lak diye niye deştiler adamı ya? Niye kaçıyorsun lan sen de? Ne, mevzun var. Kavga çıkmış herhalde.
On uh, Ace Jones Drive.
Sürü belgesiyle işim yok. Tutuklama kaydı yokmuş bu adamın. Uyuşturucu çıktı lan üstünden.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Oo. Tamam, uyuşturucudan işlem yapalım. Alsın o zaman ekiplerden biri bunu. Torbacı kavgası vardı herhalde.
Assistance required in Del Perro.
Tamam gel abla, boş sıkma millete. Al al götür bari bunu da bir işe yara. Arabayı da.
Dispatch to an available unit. The homeless person is refusing to leave when asked by the caller.
Eyvah. Asayiş olayımız geldi bir tane.
Copy that. We're moving right now.
Homeless person loitering. Evsiz bir vatandaş bir alana mı girmiş? Ne yapmış? Bir yerde izinsiz bekleme mi yapıyor bir yerde? Rahatsızlık mı veriyor? Kod iki diyor. Çok acil değil dedi. Siren açmaya gerek yok. Kod iki çakarla gitsek yeter. Ama yol açın yani. Ya, şöyle bir öncelik verin. Olayımız kod iki değil mi bizim? Acelemiz yok.
Acelemiz yok. Şuna bir bakalım. Mafya mıdır nedir lan bu?
Suspects in the car!
Kaçma gene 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 başladı, gene başladı.
In pursuit!
Allah da sizi kahretmesin, tutmaya gelmiyor kimseyi.
Officers report a suspect on the run on uh, Boulevard Del Perro.
Bu sefer kaçırmam. Kusura bakma. Ananı satayım. Bugün de önümü göremiyorum lan.
All units, suspect spotted eastbound, driving a black sports utility vehicle on um, Dorset Drive.
Herkes gene başladı bunlar.
This ain't happening.
All units remain on alert.
Pick-up versus S U V, hadi bakalım. Gene dağıttılar arabayı. Ver bir ekip.
Backup required on Hawick Avenue.
Ne oldu, bizim olay yerine geldik zaten. İhbarım vardı burada.
Roger K.
<laughs> Önünde dur bari de. İkisini birden halledeyim.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Uf, ne yaptı lan o?
Dispatch eleven eighty-three. Suspect's vehicle involved.
Patladı.
Target last seen heading north in Hawick.
Lastiğini attım. Bizimkiler kaçırmazsa sıkıntı yok. Heh, iyi durdu bu sefer. Lastiğini atarsam problem yok.
Pursuing suspect on foot.
Shoot me! I'll give you anything! I got you now!
Oğlum siz bugün beni niye uğraştırıyorsunuz? O, dur olay yere, olay yere girme girme.
Hawick Avenue. Stand down, return to patrol.
At şuraya iki duba. Geçiyorsanız geçin kenardan, kırarım kafanızı. Yavaş bir şekilde ilerlesin trafik. Evet Sülo, bir üst araması çakalım. Niye kaçıyorsun? Gördüm yolda, şüphelendim araçtan. Abla görmüyor mu? İşlem yapıyoruz burada ya. Üzerinden bir şey çıkmadı. Plakaya bakalım, araç çalıntı mı? Allah. La inat ettin girdin he. E, girersen siliyoruz yani, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş. Hep de ablalar vuruyor. Şimdi laf etsek suç. Araç başkasının üstüne kayıtlı. Muayene mevcut değil. Muayeneden bana ne? Tutuklanma kararı vesaire bir şey yok. Alkolün mü var lan senin, ondan mı kaçtın? Oğlum ben sivil polisim lan. Trafikçi bir üfletme yapsırsın ama. Oy oy. Ey. Allah Allah. Alkolü de çıkmadı. Tamam abi.
Assistance required on uh, Hawick Avenue.
Alırsınız ya burayı, size devredeyim ben. Bunlar dellenmeye başladı. Ben gidiyorum. Bariyerleri de temizle. Gel. Bizim olay yeri de yakın zaten. Hemen şurada bir evsizimiz varmış. Oo, arkadan giydirmeye başladım lan. Seri yürü. Tüh, Allah da sizi kahretsin. Şurada trafiğe bak. İstanbul trafiğine döndü.
Hayırlı akşamlar ablacım. Ya bu evsiz değilmiş. He, sizle konuşmaya mı geldik? Ablacım şikayet varmış. Ben illegal bir şey yapmıyorum diyor ama yani burada bekleme yapıyor musun? Bu vatandaşlar rahatsız olmuş, dükkan sahipleri mi artık, ev sahibi mi, kim varsa. Git git, tamam tamam, sizlik bir durum yok, eyvallah. Ya ablacım bekleme yani, ne bekliyorsun? Bir kimlik alayım bakayım bir kimliğine.
Wow!
Bir şey yoksa al başını git yani.
Thanks.
Uğraştırma bizi. Kayla fallik. Fallikte bir durum yok.
Dispatch, we got eyes on the target.
Ya bırak bırak, alma hiç ya.
Moving to engage.
Sal gitsin ya. Show me code for.
Attention all units, code four, no additional support needed.
Tamam ses çıkartma sen, yat orada, bırak, yattı kaldı o. Biz şimdi gidelim, ayaklanır. Bir müsaade, bir müsaade. Herkese de işlem yapacak halimiz yok arkadaş, hangi birine yetişeceğiz ya? Trafik abim burada bak, asayiş abim burada. Devreye de herkes ya. Getir burada.
Dispatch to an available unit.
Hep de asayişlik olaylar geliyor. Ne geldi?
Copy that. Moving right now.
İnşaat alanına biri girmiş izinsiz bu sefer de. Daha deminki bekleme ihbarıydı. Ondan rahatsız olmuş vatandaş. Şimdi inşaat alanına girmiş biri. Şu yol üstünde de bir şey var. Burada ne varmış? Vehicle trouble. Araba bozulmuş herhalde. Hararet mi yapmış? Ya yakıtı bitti, hiç uğraşamam seninle. Devrem bir müsaade be. Ola, olay var bir. Şuraya da bir bakalım. Yakışıklı araba ya. Hilux seviyorum ben bunu. Karışık var mı? Yükle. <laughs> Dur şu inşaatçılara da bakalım. Hayırdır bu mühendis mi bu kim, kim bu bekçi mi? Oğlum siz bu inşaatı niye bitirmiyorsunuz lan? on sene oldu. Ne on senesi? <laughs> on seneye de geçti. Beyefendi iyi akşamlar. Bir görüşebilir miyiz müsaadenizle dedik. What do you want? Ne yapıyorsun diyor. Ben diyor film çekiyorum burada. Ne filmi çekiyorsun lan? Bak burası inşaat alanı. İzinsiz giriş yapamazsın. Sen inşaat şirketinden misin diye soruyoruz. Çalışan mısın diyoruz. Evet diyor, ben başkanın o başkanın şeyiyim, yazıcısıyım ne bir şeyler dedi. Hayırdır lan, torpil sokuşturmaya çalışıyor. Vezir Köprü Turankaya diyor herhalde ha. Tamam doğrulamam lazım diyoruz. Gel gel, ne kaçıyorsun oğlum?
Dispatch, we have a visual.
Sülo varken kaçabilir misin? Bak hareket bile etmedim yani farkındaysan. Bu adam varken nereye gidiyorsun? Sülo nereye gittin lan? Duvarı delmeye gitti herhalde. Gel oğlum gel. Bazen yapıyorsun güzel şeyler de şunu itmeye kafan çalışmıyor. <laughs> Bak açtığım yerden girdi hemen. Çök lan çök sen de yat.
Attention all units. Suspect apprehended on, uh, Alter Street.
Bakacağız. Hırlı mısın, hırsız mısın, kimsin, nesin? Üstünü de bir arayalım, şöyle bir yoklayalım. Üzerinden maske falan çıktı, işaretli hap çıktı. Ne lan bunlar? Terörist maskesi falan. Daha önceden bir tutuklaması yok. Ana! Vezir köprü mezir köprü dedi de polis çıktı lan hakikaten. Kusura bakma. Gizli görev mi var lan? Ne yaptık? MIT'in işini mi bozduk yanlışlıkla? Sülo çöz lan adamı, çöz çöz. Güven timinden çıktı adam.
Attention all units, we are code four.
Is this really happening?
No further units required.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. A- hayırlı akşamlar.
All units return to patrol.
Sorun olursa Süleyman kolsuz.
Excuse me?
Lan Sülo. Sen ne şaplıyorsun adamı? Adam polis çıktı ya. Silah var la. Hem adam mayor mu filan, başkan başkan bir şeyler dedi, gizli görevdeymiş ya.
You're gonna kill me!
<laughs> Allah, sivil polisken gittik, sivil polisi tutukladık. Tamam, video başlığı çıktı, güzel. <laughs> Evet, yağmur atıştırmaya başladı. Kara çevirir mi? Gel, geldi gene kara haberlere. Plakası var mıydı lan onun? Vardı herhalde. Var var, kaskı da var. Tamam. Ne öttürüyorsun oğlum durduk yere adama? Şimdi öttür, yeşil yandı mı öttür. Köprü altı temiz mi?
We have a structure on fire. Respond code three.
Burning dumpster.
Roger that. We're on our way.
Lan çöpü niye yaktınız? Araba kirlenmiş, şu arka camım gözükmüyor benim ya. Abi itfaiyeye söylesenize. Git dedi, söndür dedi. Neyse boştayız diye aldım, durup bakayım. Yakan şahıs oradaysa ben de onu bir yakarım. Lan ne yaptınız la, istasyonu mu yaktınız? Dur oğlum dur, yol ver lan. Oğlum bu... Lan çok yakmışsınız lan, bu itfaiye çağırın oğlum buraya, şeyle sönecek gibi değil lan bu.
Fire truck. Assistance required on Los Santos Freeway.
Tüp müp var, patlamayalım lan bir de. Ananı satayım, yanıyorum. Yanıyorum Allah'ım. Al işte abi, sen benim başıma niye? Sülo nerede? Sülo nereye uzadı lan?
Target seen.
Aa ya, yangını yakanı buldu herhalde ha. Dibine girersen ateşin yanarsın tabii. Aa itfaiye çağırdık, gelecek. Oğlum bu büyüyor lan. Tamam söndü söndü. Aha bulduk hakikaten bir şeyler ha. Now search evidence diyor. He aynen, burada tüp var bir tane. Tamam, gaz tüp bulduk.
Attention, this is this.
Tamam tamam gelme, gerek kalmadı zaten. Delil arıyoruz şimdi. Aha sigara var bir tane. Bir gaz bulduk biz. Bir tane de sigara var. Biri tüpün yanına sigara atmış, yangını tetiklemiş herhalde. Oğlum istasyonu yakacaksın lan. Ee sonuç? Islandık ya. Başka başka ne var? Burada ne var lan? Aha.
Sen de durup durup boşa siren çalıyorsun ya. Bonk şişesi var lan burada, uyuşturucu kullanımına yönelik alet. Tamam. dokuz yüz on biri arayanla görüş diyor. Tamam, acil çağrı hattını kim aramış? Dondu bu. Ulan dedim ne güzel ihbar geldi. Soruşturmalı bir şey bulduk. Bu da dondu, iyi mi başımıza? Gel bakayım.
This is dispatch.
Sen mi aradın lan? Kim yaktı bu çöpü? Evet, şüpheli birini görmüş. Report etmiş. Ben sadece yürüyordum diyor. Tutuştururken mi gördün? Tamam. Var mı detay? Neye benziyor bu adam? Tamam. Erkek. on, on yaşında mı? Velet mi? Take the photo diyor. Bu ne lan? An nasıl erkek oğlum bu? Tamam abicim, eyvallah, sağ olasın. Sülo nereye gitti? Sülo, ben burada vatandaşla görüşüyorum. Bak sen sen ne derdin? Sen kimi kovalıyorsun orada? Nerede bu Sülo? Gene şov derdindesin. Gene şov derdindesin. Gel buraya, ne yapıyorsun? İş güç bitti. Çöpçünün peşine düştük şimdi, kim yaktı? Yandım lan, onun yüzünden tutuşuyordum az daha. Şimdi yakacağım onu. <laughs> Bilgide yanlışlık var ama bir on yaşında mı on yaşında dedi. iki bin on beş doğumlu mu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Tenha tenha sokaklara götürüyor bu bizi. Oldu ha. Lak diye lokasyon bulacağım böyle. Gel buraya gel. Ne yakıyorsun bak, gene sanayiyi de tutuşturacak. Gel buraya. Gel gel, kaçma. Kaldır elini.
L S P D! Don't make me shoot ya!
Çök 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 çök. Ya oğlum. Sülo. Heh, aferin. Bir bayan ekip alalım seri.
Backup required on, um, attention all units.
Tamam Sülo dur. Tut onu, geliyor.
Suspect is ten fifteen.
Ablalar. Arabayı alayım da dızlamasınlar. Hadi be abla, neredesiniz ya? Bir şey diyeceğim mi lan? Konuşma var mı? Konuşma yok. Gel bakayım abla. Sülo yer değiş. Ablam şunu bir kurcala be. Başka var mı üstünde bir şey? Kimliğine bakayım ben de. Taramalı tüfek çıktı lan. Aynen lan, on yaşındaydı. doksan dokuzlu işte. yirmi beş yaşında. Silah ruhsatı mevcut. Bulundurma tabanca diyor. Bu silah nereden geldi?
Progress between two vehicles.
Aha. Bak gençler kapışıyor.
Respond immediately.
Yine otoyolu yarmışlar he. Yarış varmış otoyolda. Kaydı mevcut. Ama bunu üzerinde bulunduramazsın. Tamam. Kamu malına zarar verme. Şuradan kundaklamadan işlem yap. Buna bir ablam alsın götürsün, bunun bir ifadesini alsın.
Assistance required on, um, San Andreas Avenue.
Hadi bakalım. Allah. Boş diyordum ihbar da gene iyi. Bak bir şahısa birine ulaştık yani. Ne güzel yakıyor be. Allah da sizin belanızı versin, iyi mi? Ananı satayım seni kundakçı pezevenk. Ne oldu lan, bizim tüp vardı bir tane.
We've got a four fifteen on, um, Bay City Avenue. Units respond code two.
Geri zekalı, yakıyorsun git bari. Yanından <laughs> ötürüyor, kendini de patlattı. Bugün kundakçılarla uğraşıyoruz ya.
Assistance required in, uh, La Mesa.
Molotof aldık üzerinden bir tane. Ya şimdi elimizde kalır, bir ambulans çağıralım gene de ne olur ne olmaz. Bir kimliğine bakayım. Molotof kokteyl gene varmış üstünde.
Attention all units, Mirror Park.
Temizmiş, daha önceden de bir şey yokmuş. Durmuyor lan ihbarlar.
Copy that.
Yukarıdan da ateş sanırım.
Moving right now.
Bu zaten hakkı rahmetine kavuştu. Sen bir bak, getirebiliyorsan getir.
We can't lose another one.
Al götür iyileşiyorsa. Yoksa da bırak kalsın ölüsü burada ya. Hop hop. Aha arkadan giydiriyorlar dedim, giydirdi bile. Yavaş yavaş. Abi <laughs> sağlıkçıları ezeceksin. Abi bak ben iyileşiyorsa al götür ya. Yukarıda gene ateş açmış birileri. İyileşti lan. Hastane polisi ilgilensin onunla. Kundaktan alın onu da. Sabahın altıya geliyor bak, sabah altıya geliyor. Oo, ekipler mekipler de gelmiş. Hayır mı? Eyvah eyvah abi gene çıldırdı bu. Gene çıldırdı. Lan molotofu. E tamam kendin çözdün zaten. Beni niye çağırıyorsunuz?
All units, code four. No further units required.
Sülo gel, bırak bırak. Sülo gel buraya. Başımıza olay çıkartma. Tamam da bana niye bırakıyorsunuz? Alın siz halledin evrak işlerinde. Vurmaya kendiniz vuruyorsunuz. Eğlenceli tarafını cesediyle biz uğraşıyoruz sonra. Aha, heh, tamam bak. Sülo ne yaptı? Yedin mi lan Sülo? Ceset nereye gitti? Yedi vallahi. Yok etti karıyı. Zombi Sülo. Acıktın mı lan? Çiğ çiğ et yedi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünü de sabah ettik. Öylelikle bir devriyemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Attention unit, we have a robbery in Rockford Hills.